Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Speed Champions'ın ikinci bölümündeyiz. Birinci bölümünü bayağı beğenmiştiniz. O yüzden ben ikinci bölümünü çekiyorum. Bu arada bugün, yo dün bir tane vlog çektim. Kanalımızın ilk vlogu. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Başlayalım. Ee, ben sizden sonra biraz kastım. Şöyle göstereyim. Void'e kadar geldim. Önceki videoda Gold'tum. Ee, şimdi ben size bir taktik göstereceğim. Eğer çantanız büyükse buraya W'ye basıp böyle beklerseniz bu otomatik kasar. Yani bunu bilenler vardır ama oyuna yeni başlayanlar ve bilmeyenler için ben bunu söylüyorum. Ama yani oyuna yeni başladıysanız çantanızın büyük olması lazım ki bu bug'ı çalıştırabilin. Eğer çantanız küçük olursa bu bug çalışmaz. Yani çalışır ama çantanız hemen dolar. Onu söyleyeyim. Ee, bu videoda bilmiyorum rebirth atabilir miyiz ama benim bir trilyonum var. on dört trilyona galiba atılıyor bu. Bakalım deneyeceğiz. dört milyarda bir satalım. Oldu. Hemen satalım bakalım. iki milyar oldu. Tamam. Yok, iki milyar değil, iki trilyon. Özür dilerim. Bu arada Van sesi geliyorsa özür dilerim. Çünkü kapayamıyorum. Yani özür dilerim. O yüz seviye olduk ve yeni bölge açıldı. Ben orada biraz pet açacağım. Şuradan geçerken şunu satalım. En son yumurta ne kadardı? beş milyon. Bir tane açabiliriz. Ee, açalım. Ha. Bakalım ne çıkacak. Oo, Frost Hero. Güzel. Ne? Bir tane ilerisi. Neyse iyidir. Şunu çıkartalım. Frost Hero'yu takalım.
Şu bir milyonluktan açacağım. En iyisi çıkar mı bilmiyorum ama. Yok, çıkmadı. Bu arada en iyisi Godly. Yani Legendary'ler biraz daha bir tık kötü gene. Iceberg. Iceberg'ü şey yapabiliyor muyum? Kaç tane var? Üç tane. Neyse. Biz o bug'ı burada uygulayabiliriz gene. Yani böyle kasabilirsiniz. Bu arada geçen bölümde ben hibrit kaktüs çıkarmıştım. Onu nereden çıkardım diye sorarsanız geçen bölüm çıkardım. Hemen start. Benim kutu almam ne kadar olmuş? üç saat. Hmm. Heh, burada satma yeri var. Ben bu dört trilyona harcamayı düşünüyorum. Öyle daha hızlı kasarız. Tamam. Aha, son ayakkabıyı da aldık. Buradaki ayakkabı bitti. Bunu da alalım. Evet, burası da bitti. Şimdi ben bu videoda herhalde rebirth atlayamam ama yani eğer üçüncü videoyu isterseniz ben üçüncü videoda herhalde Void'i geçmiş olurum. Onu söyleyeyim. Neyse, bugünlük bu kadar yeter. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.